Ananı. Saat sabahın yedi buçuğu. Şu an götüm donuyor. Çok soğuk. Bir dakika, gösterebilir miyim bunu? Çıktı mı hiçbir fikrim yok. Hava çok soğuk. Umarım bu servis bizim <laughs> servistir. Çünkü daha fazla burada kalmaya devam edersem muhtemelen öleceğim. Saçıma bak. O sırf yirmi beş T L için yapıyorum.
Evet arada yirmi beş lira için.
Sadece yirmi beş lira için.
Bunu kırk liraya yapardım.
Abi. Ağla.
Yaz geliyor, kolu şey alacak, sıçtın. Çek bir anda.
Ananı sikeyim.
Bunu da bunu da.
Abi.
Gel buraya.
Allah aşkına alın şunları.
Kıllı maymun.
Evet sadece hayvan, amına kodumun hayvanı.
Kolumda ısıtacağım, dur.
Kolumda ısıtıyor bir de amına koyayım.
Hazır mısın? Ablam gözünü kapat.
Kardeşim sıfır mimik dedim. Sıfır mimik.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben de yapmak istiyorum ama.
Üstümü deney tüpü yap.
Dur ben şunu bir yapabilir miyim artık? Aç.
Oğlum ısıtsana onu.
Yes, yes. Aç götünü.
Bas oğlum bas bas.
Evet.
Vlogdan vlog.
Abi o kamera ne biçim bir kamera? Kanalınkinden kötü amına.
Amına koyayım.
Ölmüş ölmüş.
Evet, onu nereme sokayım?
<laughs>
Ananı sikeyim, hayır. As.
Küçücük şeyler yapmaya çalışıyor ya. Canını daha çok acıtsın diye.
Yarrağı yedik. Kaldır şunu. Kaldır şunu. Şunu şeyi kaldır.
Neyi?
Tişörtü kaldı.
Daha kalkmıyor. Kalkmıyor.
Ne kalkmıyor?
Sakın.
Kardeşim sıfır mimik dedik. Sıfır mimik.
Ya mal mısın sen?
Sıfır.
Zor zor. Hepsi yirmi beş lira için.
Hepsi yirmi beş lira.
Hayatım bu kadar gerizekalı bir insan görmedim ben.
Evet. Beleş. yirmi beş T L.
Bu arada kolun hepsini temizliyorum ben.
Ben amına koyayım şu an kolum.
<laughs>
Aa!
Yanıyor mu?
Şundan.
Niye?
Görünmüyorsun. İnsanlara ülkenin durumunu soracağız.
<laughs> Kopyanın üst düzey olunca.
<laughs> Evet, biyolojiden kopya çekerek doksan sekiz aldık. Biz ikimiz.
Ne amına?
Evet.
Abi ben full senden baktım sana.
<laughs> Full benden baktı. Ben de full üst ön taraftan baktım.
İşte.
İnsanlardan bir şey yaparak.
Unuttular mı lan bizi acaba?
İnsanlar. Yok be.
Bir saat oldu biz.
Sanmam.
Bir...
Hadi rastgele birini durdurup ülkenin durumunu soralım.
Git sor kanka. Ben buradayım.
Vallahi mı?
Git sor.
Kimi durduralım? Bence durdurmak değil de oturan bir insana kime sorabiliriz ki? Hocam okulla ilgili bir şey var da. Şu ablaya sorsak yok, çok taşaklı gözüküyor, siker beni.
Değil mi?
Çok taşaklı gözüküyor. Çok siker, çok sikici gözüküyor şu an.
Oğlum öleceksin lan, dur. Hadi rastgele birini dur. Lan bu bizim oğlum, bizim hocalar neden burada lan? Hepsi dışarıda oğlum.
Yani oğlum bayram yaklaşıyor, herkes şey yapmıyor.
Elinde telefonla şey böyle sokakta dolaşan birisi düşünsene. Ve ben bunları
Ben o, bizden görüyordum sürekli böyle. Ankara'da çok var mesela. Sürekli bu hani böyle şeyler oluyor ya.
ben bunu vlog'a koyacağım. Neyle?
Selfie çubuk.
Aha.
Sürekli böyle geziyorlar Ankara'da.
<laughs> Şöyle yukarıdan.
Ankara'da. Evet sürekli.
Hadi birini durduralım ya da birisi dur dururken birini alalım kayda. Sonra yayınlayalım ve polisler bizi evden alsın. İnsanların özel hayatlarını aldınız diye. Bunu vlog koyacağım. <laughs> Eğer öyle bir şey işe kalkışırsam yapacağım bunu.
Da var mıdır lan?
O palyaçoya soru soracağımız sırada telefonun depolama alanı doldu. <laughs> Soramadık. Adam şşş yaptı böyle. Biraz koyarsam evime polisler gelip beni Silivri'ye yollayabilecekleri için. Çilek satan abiye mi sorsam acaba?
Boş ver ben.
Mesleği sorayım mı lan? Kim ne meslek yapıyor?
Ha?
Meslek. Gerçekten meslek.
Çilek satmak işte.
Ha?
Çilek satıyor işte.
Oha!
<laughs> What the fuck?
Vay canına. Kolum ağrıdı. Ama vlog çekmeye devam edeceğim. <laughs> Palyaço abi.
Gidip sorsak kuaförü bitmemiş.
Şunları bitirelim de gidelim. Millet oruçludur.
Bitmiyor. Ve kuruş yok yani.
Ay.
Ay keşke ben de köpek.
İnsanları durdurup sorsam mı acaba? İşinizle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Pardon, bir şey sorabilir miyim size? Domino's Pizza nerede acaba?
Abla bu...
Yolun sonunda mı bayağı?
Ya
Aa,
Şuradan dönüyoruz değil mi?
şuradan bakın.
Ama nereden?
Bakın. Buradan çıkın. Böyle cadde var orada.
He.
Caddeden aşağı doğru inin.
Orada mı?
Onun karşısında zaten fotoğrafçı var.
Tamam.
Tam bu zaten bu kaldırımdan ilerleyin siz.
Bu hizada değil mi? Ha tamam.
Dümdüz gidin, tamam mı? Yol tarif ettim oğlum. Kendimi çok havalı hissediyorum. İçemiyorum ben. Şuraya geç. Alamıyorum seni. Heh.
wow ne?
Yeri temizliyorlar bunu.
What the fuck? Bilmiyordum.
Gözüküyor. Oğlum şeye benziyor bu. Çok sesli.
Abi çok iyi değil mi?
Oha, motora bak.
Bunun yeni serisi çıktı abi, gidin onu alın.
Merhaba, bizim bir okul röportajımız vardı. İnsanlara işlerinin nasıl olduğunu soruyoruz. Anlatabilir misiniz?
Ee, ben pek böyle videolar şey yapamam da.
<laughs>
Ablam anlatsın bence.
Tamam.
Dükkan sahibi.
Ee, bizim bir okul röportajımız var da. Ee, <laughs> esnafın nasıl şey yap, yani işlerin nasıl olduğunu soruyoruz.
He.
Yardımcı olabilir misiniz?
Şerife Hanım, sen öğrencilere yardımcı olmak istersin.
Herkes.
Gel röportaj. Röportaj. Ben de hayır desem.
<laughs> Pekala, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kurbağalı buldun mu bir şeyler?
Var ama ikisi var. Hiç güzel değil onlar.
Hadi gel. Okuldan da en fazla iki tane çıkartıyorlarmış ya. Şerife.
Neyse, bir daha bir de başka bir yere daha gireceğim ben.
Hadi gel.
Yardım etmediler. İnsanlar neden bu kadar şey?
Kanka biz ben bir gidip soralım çünkü ben daha
Tamam. Unutmuşlar bizi. Unutuldun oğlum.
Ben sana gelirim dedim ama.
<laughs> Nereden bileyim, arayacağız dediler. Unutulduk az önce. Birazdan alacaklar ve kesecekler bu kızın saçını. Ne düşünüyorsun?
Seni dövmeyin.
Neden ki? Arka parlıyor.
Olay be saçı.
Gözükmüyor. Saçın gidecek. <laughs> Saçını keseceğiz bugün. Geç oldu.
Abla görüşürüz. İyi bayramlar. Kendine iyi bak.
Şöyle tutsam bunu ben. Ha gayret.
Selam. Dur bana diş etlerim hala gözüküyor.
Bekle bekle. Ya dur dönme, hayır ya. <laughs> Sana good night yapıyorum.
Niye bu kadar salaksın?
<laughs> Millet maymun olduğumuza bakıyor. Tipine baksana.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Bu kadar. Bu kadar sen.
Bu saçın eksik. Saçlarım gidecek oğlum. Hatta şunu buraya koyacağım. Kapatayım, bitince açacağım. Seni çekmem lazım. Arkana dön. Böyle oldu. Kızın saç gitti oğlum. Hadi bay bay de. Bay bay de. <laughs>